Selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl Cevizli Köprüsü'nde bulunan Ikea'nın dışarıdan görüntülerini çekmiştim. Onları paylaşmak istiyorum sizlerle. Ikea'ya Cevizli Köprüsü'nde bulunan metro durağından ulaşılabilir. Çok yakın. Çekimlerde gördüğünüz güvenlik görevlisi bana doğru geliyormuş meğerse. Yayını orada kesmek zorunda kaldım. Yayının devamında 2021 senesindeki güncel fiyatları görmeniz için birkaç ürün paylaşıyorum. İyi izlemeler diliyorum.